1962 yılının Ağustos ayında Stan Lee ve Steve Ditko tüm eğlence sektörünün kaderini tamamıyla değiştirecek o karakteri yarattı. 60 yılı aşan bir süre içinde Spider-Man için 10 film, 8 animasyon seri, 50'ye yakın video oyunu ve sayamayacağım miktarda çizgi roman çıktı. Ezik bir çocuğun tayt giyip amcasının öldürülme hikayesini her seferinde yemedik mi? Çok güzel yedik. Ve ben bugün biraz daha yiyeceğim. Tüm Spider-Man oyunlarını oynayarak tier liste yerleştireceğim. S en yüksek puan, F ise en düşük puan olacak. Spider-Man'in benim hayatımdaki yerini en yakın arkadaşlarım bilir. Benim için çok özel bir yere sahiptir. Çünkü ben Spider-Man'le büyüdüm. Konuşmayı öğrenmemişken Spider-Man Animated Series izliyordum. Spider-Man'in filmini her gün izliyordum. Canım sıkıldığında Spider-Man kostümümü giyip dolaşıyordum. Hatta ilkokula giderken doğum günü pastam örümcek adamlıydı ve pastanın üstündeki örümcek adam resmini ben çizmiştim. Bu kadar Spider-Man izlemek ne yazık ki beni örümcek adama dönüştürmedi ama oyunları ve filmleri hakkında beni bir Spider-Man gurmesine çevirdi. O yüzden birazdan burada gördüğünüz oyunları kendi zevkime göre puanlayıp, değerlendirip oynayacağım. Bu arada liste hayatımda ilk oynadığım Spider-Man oyunundan başlayıp ondan sonra çıkanlarla devam edecek. Çünkü kendimi İsa peygamber gibi sıfır olarak kabul ediyorum. Benden sonra çıkmış oyunları oynamaya başlıyoruz. Hazırsanız listeye geçelim. Eğer benimle hemfikir olmazsanız kendi fikirlerinizi kibar bir dilde yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Eğlenmenize bakın çünkü bugün Spider-Man 2000 İlk 3D Spider-Man oyunu. Oyun dünyasında 3D furyası başlamış, her oyun serisi 3D'ye geçip nasibini alıyorken Spider-Man bunu kendi aleyhine çevirebilen az sayıda yapımdan biri oldu. Oyun biraz yaşlanmış olsa da oynaması hala eğlenceli. Her görevin başında Stan Lee'nin görevi anlatması ise bu oyunu daha özel kılıyor. Oyun biraz yaşlandı. Dediğime inanmayan varsa Black Cat okulu bırakıp kendini estetiğe boğan ilkokul arkadaşlarıma benziyor. Ağ atmak sadece düz işe yarıyor. Nereye bakarsanız oraya zıplıyorsunuz, oraya ağ atıyorsunuz. Gayet basit bir mantık ile ilerliyor. Oyunda bildiğiniz gibi sokağa inemiyoruz. Bunu da yapımcılar bütün şehri zehirli gaz bulutuyla kaplamak gibi akıllıca bir hikaye hamlesiyle hallediyorlar. Sadece binalardan binalara ağ atıp çatılarda takılıyoruz. Bu oyunda çok sevdiğim iki şey var. Birincisi komik Venom, ikincisi ise ağların kartuşlu olması. Spider-Man Animated Series ile büyümüş olan biri olarak ağ kartuşlarının bitme detayını çok sevdim ve bu oyunda ağlarımız sınırlı. Kartuş toplamamız gerekiyor. O yüzden hesaplı kullanmanız gerekiyor. Ben bu oyuna her şeyin başlangıcı olduğu için temiz bir B veriyorum.
Spider-Man 2 Enter Electro 2001. Bu oyun hakkında ne diyeceğimi bilmiyorum. Spider-Man oyunu çok tutulunca ve çok sevilince hemen bir seri haline getirdiler ve ikinci oyunu patlattılar. Ama nasıl oluyorsa bu oyunda daha az şey var. Birinci oyun kadar sevemedim. Tamam, artık yere inip yürüyebiliyoruz. Hatta basketbol bile oynayabiliyoruz. Ama bir sıkıntı var ya. Birinci oyun kadar güzel değil. Belki de sıkıntı ana kötüdedir. Tamam, Elektro güzel karakter ama ana kötü olunca olmuyor. Aynı sıkıntıyı biliyorsunuz Amazing Spider-Man 2'de de gördük. Harcadılar en iyi örümcek adamı. Ama belki de bu oyunun boklu olmasının asıl sebebi nedir biliyor musunuz? 11 Eylül saldırıları.
Fuck Bin Laden.
Evet, doğru duydunuz. Oyun çıkmadan önce gerçekleşen 11 Eylül saldırıları yüzünden dağıtıma çıkmış tüm kopyaları geri topladılar ve İkiz Kuleler'de geçmesi planlanan Şokçu ile olan
Buraya gel Şokçu! Şokçu! Benden kaçamazsın. Seni dünyanın sonuna kadar
son boss fight'ı başka bir yere taşıyıp tekrardan dağıttılar. Spider-Man filminin fragmanında da aynı şey olmuştu hatırlayan varsa. Belki de aynı sebepten filmde de birkaç şey kesilmiş olabilir. Lafı uzatmadan puanlamaya geçelim. Bana göre temizinden bir D'si var. Spider-Man The Movie 2000. Film çıktı, oyunu çıktı. Heyecanla oynamaya koştunuz ama bir baktınız 2000 yılında çıkan Spider-Man'den hiçbir farkı yok. İsmi aynı, oynanış aynı, sokağa yine inemiyorsunuz, ağ sistemi tamamıyla aynı. Hatta bu oyunda basketbol oynamak isterseniz onu da yapamıyorsunuz. Yani bayağı bir eksiği var. Adamların tipi de garip, düşmanların tipine baksanıza. Tabi oyunda güzel şeyler de var. Filmden farklı olduğu noktalar çok güzel. Mesela Şokçu var.
Gerizekalı Rhino. Giysim yırtıldı, içine su giriyor, infilak edeceğim. Gerizekalı Rhino, giysim yırtıldı, içine su giriyor, infilak edeceğim.
Akbaba var. Filmde görmeyip burada görmek beni acayip delirtmişti. Dövüş mekaniği ve ağ atma mekaniği nasıl becerildi ise orijinal Spider-Man'den bile daha kötü. Oyunu eşsiz kılan bir şey var. Bu da Green Goblin. Evet, Green Goblin neden özel bir şey bu oyunda? Çünkü Green Goblin oynanabilir karakter. Bir hile kodu girerek bu özelliği açıyorsunuz ve oyunda Green Goblin ve planörü ile takılabiliyorsunuz. Kötü adamlara roket atabiliyorsunuz. İnip bir güzel pataklayabiliyorsunuz. Green Goblin ve Şokçu için temizinden bir C veriyorum. Bu arada Spider-Man'le insan öldüremiyoruz ama Green Goblin'le roket attığımız için. Yani Spider-Man 2 2004. İşte birçoğumuzun en sevdiği Spider-Man oyunu. Muhtemelen yaşınız bana yakın ya da benden biraz büyükse sizin de en sevdiğiniz Spider-Man oyunu budur. Spider-Man 2 günümüzdeki tüm Spider-Man oyunlarının ağ atma mekaniğine öncülük sahibi olan oyundur. Ağlar binalara yapışıyor, momentum ile hızlanabiliyorsunuz. Bu oyunda web swing yapmak gerçekten çok eğlenceliydi. Hem gerçekçiydi Hem eğlenceliydi, arasını tutturmuşlardı. Bunu yapabilen çok az Spider-Man oyunu var. Çocukken bu oyuna bayılıyordum. Skill alıp ağ atmanın değişmesi. Skill aldıktan sonra trafik lambalarına tutunup deliler gibi dönmek. Bu oyunun sıkıntısı yok demek değil mi? Bu oyun bir film oyunu olduğu için bazı yerlerde kendini kısıtlamış. Örnek vermek gerekirse oyunda Mysterio ile dövüştüğümüz bölüm şu ana kadar çıkmış tüm Spider-Man ve süper kahraman oyunlarında gördüğüm en yaratıcı ve eğlenceli bölüm. Korkunç bir karnaval sırasında buruk aynaların yansımasından gelen garip Spider-Man'lerle dövüşüp aynaları kırıp oradan kaçmaya çalışıyoruz. Mysterio ile olan boss fight ise gerçekten çok yaratıcı bir sahne. Sahne bizi gaza getiriyor, cam barı geliyor ve saldırmaya başlıyoruz. Ama saldırmaya başladığımız anda tek yumruk ile Mysterio'yu yeniyoruz. Bunu bazı oyuncular beğenmemiş olabilir ama ben çok beğendim ve çok yaratıcı buldum. Çünkü Mysterio süper güçlü biri değil, sadece ileri derecede iyi bir illüzyonist. Doktor Ahtapot ile dövüştüğümüz bölüm ise gördüğüm en sıkıcı bölümlerden biri. Bu oyun bir başyapıt olacakken film oyunu olduğu için kendini kısıtlıyor ve potansiyeline ulaşamıyor. Bir şey soracağım. Neden Spider-Man 1 hariç her oyunda Black Cat'i çok güzel yapıyorlar ve ergenlerin pipisini şişirtiyorlar? Black Cat favorimdir. Grafiklere gelirsek ne kadar PS2 erasını çok sevsem de bu oyun grafik olarak çok yaşlanmış. Çok kötü gözüküyor ya. Bu oyundan bir sene sonra çıkmış Ultimate Spider-Man hala oynanabiliyorken bu oyunun durumu çok kötü. Bir noktaya daha parmak basmam lazım. Tobey Maguire ne kadar iyi bir Spider-Man olsan da senin yerin filmlerde. Sakın bir daha mikrofon oyunculuğu yapma. Spider-Man'in repliklerini size birkaç örnek dinleteyim, ne demek istediğimi anlayacaksınız.
I'm seeing someone now. A guy.
Oh. Really? Huh. Dr. Connors.
Peter.
I'm sorry for missing class. I was on my way, but... Whoa. You were looking for me, Mr. Jameson?
Parker, where were you 15 minutes ago? There's a Latverian diplomat coming into the city by helicopter. He's landing any moment, and
Ve oyunun S almasına sebep olacak durum. Pizza Time görevleri. İlk gördüğüm an o kadar eğlenmiştim ki harika bir müzik, pizzaları dökülmesin diye takla atamayan bir Spider-Man.
Pizza time.
İşte bir oyunda başka ne istersiniz ki? Bu arada PC versiyonunu sevecek kadar zevksiz biri varsa lütfen videoyu kapatsın. PC versiyonu F alıyor. Ultimate Spider-Man 2005. Bu oyunu bugün açıp oynuyorum ve hala çok eğleniyorum. Zamansız bir başyapıt. Şokçu ellerinde masaj aleti tutan garip bir eleman da olsa bu oyunda Venom olarak oynayabiliyoruz. Ve Venom olmak o kadar eğlenceli ki. Venom var, Human Torch var ve daha önemlisi Venom ile oynarken dövüştüğümüz bu adamı tanıyor musunuz? Tahminlerime göre Insomniac Games Spider-Man 2'de bu sahnenin bir benzerini kullanacak. Venom'un zıplaması ve duvarlara pençelerini geçirerek tırmanması çok güzel hissettiriyor. Hatta Spider-Man ile ağ atmaktan bile daha eğlenceli. Venom olarak çocuk yiyebiliyoruz. Muhtemelen Bu oyun bugün çıksaydı sokakta çocuk NPC'ler bu yüzden olmazdı. Spider-Man 2'den sonra ağ sistemi biraz daha farklı hissettiriyor ama neredeyse onun kadar güzel ve eğlenceli diyebilirim. Spider-Man kendi ağ attığı yere doğru çektiği için daha zor kontrolleri var ama bu benim daha çok hoşuma gitti. Hikayenin Venom tarafını ve Spider-Man tarafını görmek ise hikayeyi benzersiz kılıyor. O kadar ciddiye alınabilecek bir hikayesi yok ama iki farklı perspektiften görmek keyifli. Oyunun boss fight'ları ise gerçekten güzel yapılmış. Green Goblin'i sokaklarda kovalamak ya da Silver Sable ile köprüde dövüşmek, Venom'un birden ortaya çıkıp ne oluyor demenizi sağlamak, bu tür olaylar oyunun ritmini, temposunu hep yukarıda tutuyor, böylece sıkılmıyorsunuz. Time Trial'larda yarıştığımız kişi ise Human Torch. Yani oyun sizi sıkmamak için elinden geleni yapıyor. 2018 yılında başka bir kanalda gameplay serisini bile yapmıştım. Bu oyun kesinlikle S rankını hak ediyor. Spider-Man 3 2007. Bu oyunu nasıl değerlendirsem bilemedim. PS3 versiyonuna göre mi değerlendirsem yoksa PS2 versiyonuna göre mi? İlk önce PlayStation 2 ve PlayStation 3 versiyonları arasındaki farklara değinelim. Grafiklerden zaten bahsetmiyorum. İkisi de farklı nesil konsollar ve PS2 ve PS3 arasındaki fark devasa olduğu için bir zahmet farklı. Ama yine de PS3'ünki çok kötü bir PS3 oyununa göre. İki versiyonunda da hikaye aynı başlıyor fakat iki versiyonunda da farklılıklar var. Ama ikisi de bir şekilde filmi takip ediyor diyebilirim. Aynı yere bağlanıyorlar. PlayStation 2 versiyonunda istediğimiz zaman siyah kıyafete geçebiliyoruz. Çok fazla kullanırsak Venom bizi ele geçirmeye başlıyor ve siyah kostümle gezerken şehirde daha fazla suç oluyor. PlayStation 3 versiyonunda ise bu olay filmdeki gibi Peter simbiyot ile birleşiyor, daha sonra simbiyottan kurtuluyor. Oyunu bitirdikten sonra siyah kostüme istediğimiz gibi erişebiliyorsunuz. Farklılıklar genel olarak bu kadar diyebilirim. Şimdi iki oyunu da genel olarak anlatacağım. Spider-Man 3 Quick Time eventleri faillarsanız olan şeylerle ünlü olan bir oyun. Bu sahneleri çok güzel hazırlamışlar. Spider-Man 3 filminin sıkıntısı çok fazla düşman olduğu için olaylar çok hızlı olup bitiyordu. Ne olduğunu pek fazla anlayamıyorduk. Yapımcılar bu sıkıntının farkına varmış olacak ki biz bu olayı bir sonraki seviyeye taşıyalım demişler ve 9 tane daha düşman eklemişler. Elimizde olanlar Sandman, Venom ve New Goblin'di. Oyun bize ekstradan Rhino, Kingpin, Kertenkele, Akrep, Harley Quinn, Vampir Joker, oyunun başındaki robot kostümlü adam ve azgın adamı veriyor. Oyunun yapımcılarına senaryoyu vermemişler çünkü Spider-Man yer altına indiğinde Sandman ile kapışmak için iniyor ama ne amcasından ne de başka bir şeyden bahsediyor. Sandman'i pataklayıp işini bitiriyor, hiçbir şey söylemiyor. Sanki senaryoyu vermemişler de madem biz bir şey bilmiyoruz biraz daha fazla kötü adam ekleyelim demişler. Gameplay kısmına gelecek olursak idare eder diyebilirim. Oyunun en eğlenceli kısmı simbiyot kostümüyle oynamak ama onda da ne fark var derseniz hiçbir şey. Sadece yere düştüğünüzde yer çatlıyor ve daha güçlü yumruk atıyorsunuz. Ve Spider-Man daha sinirli davranıyor. Nasıl yaptılarsa ağ atmak Spider-Man 2'den daha kötü olmuş. Hem de iki versiyonunda da.
Bu oyun önceki oyunun eksikliklerini alıp düzeltip ilerletecekken daha kötü olmayı becermiş bir oyun. Bu çabasından dolayı kendisini C ile uğurluyoruz. Spider-Man Friend or Foe 2007. Bu oyunda PS2 ve PS3 versiyonunun arasında hiçbir fark yok. Lego oyunlarını oynadınız mı? İşte oyunu size anlatmadan özetledim. Küçükken bu oyunu oynadığım zaman oyuna bayılmıştım. Çok sevmiştim. Muhtemelen şimdi oynayınca sevmem. Bölüm tasarımları kendini tekrarlıyor gibi hissederim. Co-op havasında havalı düşmanları ya da kankaları yanımıza alıp ilerlediğimiz bir oyun. Dünyaya kötülükler saldırıyor. O yüzden yanımıza Goblin, Venom alıp takılıyoruz. Bu arada Spider-Man, Green Goblin ve New Goblin'i filmden almışlar. Ama diğer karakterler farklı. Neden böyle bir karar vermişler bilmiyorum. Bu oyuna daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum ve kendisini F ile uğurluyorum. Spider-Man Web of Shadows 2008. PSP ve PS2 versiyonu side-scroller olup bambaşka oyun olan bu oyunları değerlendirmeye almayacağım. Çünkü Web of Shadows deyince kimsenin aklına bu oyunlar gelmiyor. PS3, Xbox 360 ve PC versiyonundan devam edeceğiz. Oyun bizi komik üzgün müzikle ve bitmiş boynu bükük Spider-Man ile karşılıyor. Oyunda seçimler yapmamız gerekiyor. İyi Spider-Man ya da kötü Spider-Man olmak tamamen bize kalmış. Yaptığımız seçimler ile ve vakit geçirdiğimiz kostüme göre oyun iyi veya kötü son ile bitiyor. Küçükken ben hangi kostümle oynayıp hangi sonu gördüğümü tahmin edebiliyorsanız yoruma atarsanız sevinirim. Bu oyun 8 ay gibi kısa bir sürede yapılmış olsa da duvar kombatı sistemi gerçekten çok yenilikçiydi ve farklıydı. Ağ ile sallanmak gayet eğlenceli ve keyifliydi. Oyunun kombat sistemi gerçekten çok keyifli. Özellikle siyah kostümle oynamak, simbiyot yeteneklerini kullanmak muazzam bir his. Simbiyot kostümle oynamak daha yavaş olsa da daha oturaklı ve daha tatmin edici hissettiriyordu ve daha zevkliydi. Web Strike ise yenilikçi bir özellik olsa da oyundaki tanıtımı can sıkıcıydı. Luke Cage bize öğretiyor. Güzel. Şimdi git şurada da yap dene. Şimdi git şurada da yap dene. Şimdi git şurada 20 kere yap gel. Burada 30 kere yap diye söyleniyor. Bu da can sıkıcı olmaya başlıyor. Oyundaki karakterler, boss fight'lar gerçekten muazzam. Sevdiğimiz karakterlerin Venom versiyonlarını görmek gerçekten güzeldi. Şu Wolverine'in haline baksanıza. Hikayeye geldiğimizde o kadar karışık derin bir hikayeye ihtiyacı yok oyunun. Şu Wolverine'i bile bize göstermesi gerçekten yeter de artar bile. Moon Knight da var oyunda. Dizisini izleyen varsa, seven varsa oyunda da var. Bu arada iyi sonda Spider-Man iyi oluyor, dünyayı simbiyotlardan kurtarıyor ve Mary Jane ile aşk yaşıyor. Ama bence kötü son daha güzel. Çünkü kötü sonda Black Cat ile aşk yaşıyoruz ve Spider-Man simbiyotların başı oluyor. O yüzden benim için kötü son daha güzel. Ve Black Cat büyüktür Mary Jane, bu hani her zaman söylüyorum bunu. Oyun gayet eğlenceli. İstediğim Spider-Man oyunu diyebilirim. Ne eksik ne fazla. Tam idealinde. Güzelinden bir A veriyorum. Spider-Man Shattered Dimensions 2010. Bu oyun ilk çıktığında Level dergisinden okurken nasıl lan açık dünya olmayan Spider-Man oyunu mu olur diyordum, fakat oyun tüm ön yargılarımı yıktı geçti. Bu oyun beni Spider-Man 2099 ve Spider-Man Noir ile tanıştırdı. Zaten ilk Multiverse olaylarını Jetix'te Spider-Man Animated Series ile izlerken görmüştük ve kafayı yemiştik. Bunu bir oyunun yapması bana tekrardan kafayı yedirmişti. Eğer Spider-Man Animated Series ya da Spider-Man Into the Spider-Verse serisini seviyorsanız bu oyunu kesinlikle oynamalısınız. Her karakterin bölümü kendine özel olan bu oyunda kısa bir özetle evrenleri kurtarmak için Madame Web 4 farklı evrenden 4 Spider-Man'i göreve çağırıyor ve çoklu evrenleri kurtarıyor. Her Spider-Man'in kendine has benzersiz özellikleri var. Amazing Spider-Man daha atmosfer ağırlıklı, keşif daha keyifli. Symbiote Spider-Man daha çok dövüş pataküte ağırlıklı, dövüş keyifli. Spider-Man Noir gizlilik ağırlıklı ve gameplay çok keyifli. Bu arada oyundaki favori Spider-Man'im Spider-Man Noir. Spider-Man 2099 ise daha büyük haritası ve daha rahat takılmaca tarzı ilerliyor. Bu oyundaki en sevdiğim olaysa Deadpool. Deadpool bir TV programı sunucusu gibi bir reality show bölümü yapıyor ve biz de Symbiote Spider-Man olarak bu programda yer alıyoruz. Deadpool'u kendi oyunundaki Nolan North seslendiriyor. PlayStation kankaları kendisini Uncharted'dan Nathan Drake olarak tanıyabilir. Amazing Spider-Man'i ise hepimizin favori How I Met Your Mother karakteri Barney Stinson olan Neil Patrick Harris seslendiriyor. Zaten Ted Mosby favori karakteri olan varsa sosyal sıkıntısı vardır. Daha önce belirttiğim gibi Multiverse ilk olarak Spider-Man Animated Series'de denendi, yapıldı. Ama tüm çizgi romanlar ve filmler bu oyun sayesinde çıktı. Eğer bu oyun olmasaydı ne Spider-Verse çizgi filmi olurdu ne de çizgi romanları. Peki Spider-Man Animated Series'de Spider-Verse olmasa bu oyun olur muydu? Onu bilmem. O da başka bir videonun. Bu arada elinde satılık olarak bu oyundan olan varsa benimle iletişime geçsin. Bu oyun temizinden bir S alıyor. Spider-Man Edge of Time 2011. Shattered Dimensions'ın başarısından sonra Beenox hemen hızlı bir kararla oyunu seriye dönüştürmek istedi ve bir sene sonra Edge of Time'ı çıkardı. Hem de sadece iki Spider-Man ile. Bu sefer Spider-Man 2099 ve Ultimate Spider-Man var. Shattered Dimensions'taki Symbiote Spider-Man'i seslendiren adam bu oyunda Ultimate Spider-Man'i seslendiriyor. Ama hikayede aynı Spider-Man mi değil mi bunu bilmiyorum çünkü Spider-Man 2099'un seslendirmeni farklı. Oyun genellikle laboratuvarda geçiyor. Genelde dediysem hep laboratuvarda geçiyor ama o sırada ağaç falan görüyorsunuz. Onlar da laboratuvarın içinde, yani laboratuvardan çıkmıyoruz.
Bir zaman yolculuğu hikayesi anlatıyor oyun. Genellikle zaman yolculuğu hikayeleri berbat olduğu için bu oyunun hikayesi yani berbat. Ama o kadar da değil. Oyunun en iyi yanı bir oyunda ilk defa Anti-Venom'u görüyor olmamız. Bu arada bunu da belirteyim. Anti-Venom çok sevdiğim bir karakterdir. İki Spider-Man'in durmadan birbiriyle atışmalarına maruz kalıyoruz ve dinliyoruz. Spider-Man 2099 ile durmadan düşüyoruz bir yerlere. Bu kadar çok serbest düşüş nasıl yapıyoruz bir binanın içinde onu da anlamadım ama durmadan düşüyoruz. Dünya değişti, çok değişmiş falan diyorlar Spider-Man ama sadece bina değişiyor yani. Binadan çıkmadığımız için sadece binadaki değişimlere şahit oluyoruz. Bu oyunun birazcık oynanabilir olmasının tek sebebi karakterler, biraz da hikaye ve farklı kostümler kullanabilmemiz. Shattered Dimensions'tan sonra bu oyundan çok umudum vardı ama maalesef C alıyor. The Amazing Spider-Man 2012. Film çıktı, ben sinemaya gittim, izledim. Ve o kadar sevdim ki, o kadar takıntılı oldum ki o Spider-Man'e. En sevdiğim Spider-Man oldu. Andrew Garfield bence hala en iyi Spider-Man'dir. Bu da böyle bilinsin. Zaten No Way Home'da hiç kimse adamı sevmiyordu. Birden sevmeye başladınız. Hepiniz sahtekarsınız. Bu oyunun trailerı çıktığında o kadar çok heyecanlanmıştım ki parçalanan kıyafet, birçok kostüm, grafikler çok güzel gelmişti. Oyun çıktığı gün D&R'a gidip oyunu hemen satın almıştım. Ve oyunu aldığımda fazla gereksiz heyecan yapmışım gibi geldi. Çünkü oyunu gözümde fazla büyütmüş. Oyunun kötü olduğu anlamına gelmiyor bu. Sadece gözümde çok büyütmüşüm. Keşke biraz daha az beklentim olsaydı. Oyunu belki o zaman daha çok severdim. Çünkü ben bu oyundan yılın oyunu falan olmasını bekliyordum. Yine bol bol değişik düşmanlı, bol aksiyonlu oyun. Ve bu oyun combat sistemi ve Web Rush sistemiyle Marvel Spider-Man'e birçok konuda ilham kaynağı olan oyun. O yüzden güzel bir C verelim. Bu oyunun hakkında da çok konuşmaya gerek yok. The Amazing Spider-Man 2014. Bu oyunu o kadar çok oynadım ki. Ama sevdiğimden değil, platin kupa kasmak için her kostümü level 7 yapmamız gerekiyor ve ben de oturdum 2 gün boyunca aynı görevi her kostümle defalarca baştan sona oynadım. Tam bir eziyetti. Neyse, konumuza dönelim. Bu oyun birinci oyundan sonra kendini geliştirmeye çalışan bir oyun. Mesela ağ atarken R2 ile sağ elle ağ atıyorduk, L2 ile sol el ağ atıyordu. Oyunda bence ağ ile gezmek çok eğlenceli. Hatta şu ana kadar bahsettiğim oyunlar arasından en iyi gözüken ve en iyi hissettiren bence bu. Belki de bu biraz sinematik bir oyun olmaya çalışmasından kaynaklıdır. Daha gerçekçi havasından çok daha çizgi roman vari bir tarza geçen oyun bence grafik olarak hala çok başarılı. Ama kıyafetler parçalanmıyor. Bu beni üzmüştü ilk oyundan sonra. Hikayeye gelecek olursak Carnage var ama Venom yok. Tüm oyun Carnage bekliyoruz. Yani çok da bir esprisi yok. Sonunda dövüyoruz. Bitiyor. Sonra Spider Carnage kostümü geliyor.
Jetix Spider-Man'deki. Ne kadar platin kazanmış olsam da, çok sevmiş olsam da B'den yukarıyı hak etmiyor. B. Marvel Spider-Man 2018. Bu oyun direkt S hak ediyor. Daha hiçbir şey söylemeden, konuşmadan belirtmem lazım. Bu oyun S tier'lık bir oyun. Ve S tier derken subjektif konuşmuyorum. Tamamen objektif konuşuyorum. Bu oyun var olduğu için yapımcılara teşekkür etmemiz lazım. Hikayesine gelecek olursak, gözlerimi hafif doldurduğunu itiraf etmem gerekiyor ki bu günümüz oyunlarında kolay kolay görmediğimiz bir şey. Indie'lerde daha çok görüyoruz ama AAA'lerde görmediğimiz bir şey. Hikayeleri karşılaştırdığımız zaman bu en iyi hikayeye sahip Spider-Man oyunu diyebilirim. Her boss savaşı farklı ve eşsiz olduğunu hissettiriyor. Boss'un o dünyaya ve o şehire ait olduğunu hissedebiliyorsun. Bu çok önemli bir artı. New York şehrinin yaşadığını gerçekten hissedebiliyorsunuz. Bu daha önce hiçbir Spider-Man oyununda başarılmamış bir şeydi. Oyundan beni koparan tek şey Peter harici karakterlerle oynadığımız yerler oldu. MJ ve Miles sekansları bana göre tamamen gereksizdi. Oyundaki kostümler, Spider-Man'in kullandığı gadgetlar o kadar mükemmeldi ki oyunda bomboş dolaşmak bile çok keyif verici. Combat sistemi kusursuza yakın. Biliyorsunuz ki Amazing Spider-Man serisi combat sistemini Batman Arkham serisine benzer şekilde yapmıştı. Bu oyunsa alıyor o sistemi ve mükemmelleştiriyor. Ama adam dövmekten daha çok zevk veren şey ise ağ atmak. İnsanları pataklamaktan çok atmağa boğmak bence bu oyunda daha keyifli. Animasyon geçişleri kusursuz. Oyun incelemelerine bir göz gezdirirseniz genellikle Spider-Man gibi hissettiğimiz oyun ibaresini çok fazla göreceksinizdir. Ama bu ibarenin sebebi bence ne combat sistemi yüzünden ne de ağ ile eğlenceli sallanmak yüzünden. Bunun sebebi oyunun bize gerçekten Spider-Man olmayı, fedakarlık yapmayı ve her şeye rağmen ayağa kalkmayı göstermesi. İşte bu yüzden bu oyun Spider-Man gibi hissettiğimiz oyun. Bu oyuna S rankının bile az olduğunu şu an konuşurken fark ettim. Bu oyuna GOAT veriyorum arkadaşlar. Yani Greatest of All Time. Keçi, Eminem, Enner Valencia. Marvel Spider-Man Miles Morales 2020. Karlı New York çok güzel olmuş. Ama ben bir seride bir karakter orijinalinden daha güçlüyse yani onu sevemiyorum maalesef. Yani bunun karakterin ne ten rengiyle ne de cinsel yönelimiyle bir ilgisi var. Eğer bir karakteri alıp orijinalinden daha güçlüsü geliyorsa bana o gelmiyor. Mesela ileride bir gün Blade filmi çekilse ama Blade'in yan karakteri daha güçlü olup onu Ryan Reynolds oynasa yine hoşuma gitmez. Aynı o mantık. Venom Punch falan, ben öyle egzantrik şeyler sevmiyorum Spider-Man'de. O yüzden F veriyorum. Ve tier listimi tamamladım. Sizin düşünceleriniz neler? Sizin görüşleriniz, favoriniz ne? Aşağıda belirtin. Bakalım Spider-Man 2 nasıl olacak? Sizce Marvel Spider-Man'den daha iyi olacak mı? Yoksa sadece çok iyi bir devam oyunu mu olacak? Combat sistemine getirdikleri parry sistemi gerçekten çok güzel olmuş ve farklılık yaratacağı benziyor. Aşağıda tüm fikirlerinizi belirtirseniz müteşekkir olurum. Beğenip abone olup yorum atarsanız daha da sevinirim ve Steam hesabınızı hacklemem.